Bir de ah diyor, ne oldu?
Soktu.
Akrep soktu.
Soktu. Kurbağa, kurbağayı soktu akrep.
Kurbağa akrebe bakıyor, diyor ki.
Soktu.
Lan diyor, hani sokmayacaktın diyor. Öldük şimdi ikimiz de diyor. Ben birazdan ölüyorum, zehirleniyorum diyor.
Sen de,
Sen de gebereceksin, boğulacaksın diyor. Akrep diyor ki ya kurbağa kardeş çok haklısın ama ne yap?
Ee, merhaba, öncelikle çok güzelsiniz, onu belirteyim.
Beraber ne diyorsun? Seni seçtim çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere, akıllı adamsın. Güçlerimizi birleştirirsek kolayca dünyaya dönebiliriz. Ne diyorsun samuray?
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak.
Diyorlar.
Halıcıl kuşu kirlerinden temizlenerek yeniden doğar. Lak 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 lak.
Hmm, nefis. Gerçekten nefis. Mük. Mük.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Alanya'ya küçüktüm, ufacıktım, çok acıktım. Buldum yerde bir seni kaptım. Alanya.
Evladım burada ne görüyorsun?
Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam.
Yalvaç. Ulan bu senin halter egon olmasın? Ha?
Nasıl bir şeydi?
Sarı, kulakları var, elleri var, ejderha kırmızı, yılan gibi bir şey, bir mahluk.